Bir led feneri size tanıtmak istiyorum. Gördüğümde en çok beğendiğim kısmı üzerinde bir gösterge olmasıydı. İşte beni bunu almaya ilk başta iten özelliği buydu. Şarj olurken de bir bir artıyor. Bu çok güzel bir özellik. Çok güzel bir özellik. Bir kere böyle bir hareketli bir başlık var. Direkt karşıya böyle ama bir de bir dönüyor. Ve en ufak bir boşluk yok. O kadar güzel ayarlamışlar ki. Arka tarafta klips var. Bu klips bu şekilde takmanızı sağlıyor. Bu da çok hoş olmuş. Yani bunu beyaz yerine sarı yapmaları bence çok güzel. E, soft bir ışık isteniyorsa bunu kullanabilirsiniz. Gece lambası gibi kullanılabilecek kırmızı ışık veriyor ki bir daha bastığımızda bunu maviye çeviriyor. Bu böyle bir askeri dizaynla yapılmış. Muazzam derecede kuvvetli bir mıknatıs özelliği var. Yani şu iki mıknatıs o kadar kuvvetli ki buzdolabı ya da metal bir eşyayı çok sağlam bir şekilde tutuyor. Yani öyle bir dokunmayla yere düşecek bir şey değil. İki tane şarj soketi var. Buradan telefonunuza da powerbank gibi şarj verebiliyorsunuz. Sonuç olarak beş üstünden beş verdim. Yani bir ürünün bu kadar kullanışlı olması puanlamada önemli ama bir de bunun fiyatı var. Şimdi böyle bir ürün, ben desem ki bu sekiz yüz elli lira. Ya çok da pahalıymış bu, bu kadar pahalı olur mu? Olur. İyi haber şu, bu sekiz yüz liranın çok çok altında. Normalde bu kadar kolay kolay beğenmem. Fakat bu ürün gerçekten çok iyi tasarlanmış ve bir eşi benzerini daha görmedim. Gördüm aslında. Şöyle gördüm. Yani işte filmlerde, hatta bazı bilgisayar oyunlarında gördüm. Last of Us'ta vardı mesela. Şu şekilde. <laughs> Çok havalı duruyor. O yüzden envanterimde böyle bir cihazın olmasını çok istedim ve bunu da sizinle paylaştım.